Halk arasında birçok ticari isimle bilinen ama bizim botulinum toksin dediğimiz tedavi seçeneği hareket hastalıklarında ve bazı diğer nörolojik hastalıklarda kullandığımız bir seçenektir. Hareket hastalıkları özelinde istemsiz kas kasılmaları olarak sınıflandırılan distoni hastalıkları grubunda. Ne demek istiyorum? Bazen istemsiz göz kapanması ve kasılması, bazen bu istemsiz göz kapanmasına eşlik eden tek taraflı yüz, ağız kenarı kasılmaları, bazen her iki gözde istemsiz kasılma şeklinde giden ve bazen de baş ve boyunu etkileyen istemsiz kasılmalarla birlikte başı ve boynu bir tarafa doğru döndürülen fokal distoni gruplarında çok değerli bir tedavi seçeneğidir. Hareket hastalıkları dışında ise kronik migren profilaksisinde kullanılan önemli bir ajandır. Dolayısıyla bu saydığımız şikayet veya bulgulardan herhangi birine sahipseniz lütfen ilgili nöroloji hekimlerine başvurunuz.